Merhaba, çok şükür yeniden beraberiz. Bugün sizleri Mısır'ın son yüzyılına damga vuran bir liderin hayat hikayesiyle buluşturuyorum. Kitabımızın adı Son Firavun Kavalalı Mehmet Ali Paşa, yazan Gilbert Sinoue. Ve şu anda biz Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın kendi adına yaptırdığı cami önündeyiz. Hayatımı Mısır'a adadım. Başkalarının imkansız gördüğü işleri başardımsa bunu ardından gelen paşalar keyif sürsün diye yapmadı. Mısır'ın İngilizleşmesini ve Türkiye'nin Ruslaşmasını hiçbir zaman kabul edemem. Bu sözlerin sahibi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın hayatını anlatan bir kitap ile beraberiz. Peki mekan neresi derseniz onu da anlatayım. Kahire'de kalenin üzerinde kurulduğu tepelerden birisinde bütün Kahire'ye hakim bir yerde Mehmet Ali Paşa Camii. Kuzeybatı'da yer alan giriş kapısı üzerinde mevcut manzum Osmanlıca kitabesine göre caminin inşaatı Mehmet Ali Paşa'nın emriyle bin sekiz yüz otuzda başlanmış, Mehmet Ali Paşa'nın vefat ettiği bin sekiz yüz kırk dokuz yılına kadar ancak kaba inşaatı tamamlanabilmiş. Camide Hidiv Abbas Hilmi tarafından mermer kaplamalar, kubbe içerisindeki kalem işleri ve Mehmet Ali Paşa'nın kabrini kuşatan pirinç parmaklıklar yaptırılmış. bin sekiz yüz altmış üçte Hidiv İsmail Paşa bakır dökme kapıları yaptırmış. Sultan Abdülaziz'in Mısır ziyareti sırasında da minberin soluna bir maksure yani özel kullanım yeri ilave edilmiş. Hidiv Tevfik Paşa zamanında bin sekiz yüz yetmiş dokuzda avlu mermerleri yenilenmiş, kubbe kurşunları değiştirilmiş. bin dokuz yüz otuz bir bin dokuz yüz otuz dokuz yıllarında caminin kubbe ve kemerleri tamir görmüş. Caminin mimarı Boşnak Yunus'tur. Paşa'nın diğer eserleri gibi on sekizinci yüzyıl İstanbul'da öne çıkan barok ve rokoko üslubundadır. Kubbeler radyal çerçeveler içine alınmış, renkli ve altın yaldızlı rokoko tarzında asma salkımları, akant yaprakları, yelpazeler ve çiçek desenleriyle bezenmiştir. Yüzeylerindeki madalyonlar için de Bismillah, Maşallah, Tebarekallah ibarelerine mihrap önündeki yarım kubbe altında bulunan iki pandandifin de Allah ve Muhammed Büyük pandantiflerinde ise dört halifenin isimlerine yer verilmiştir. Bu sadece Osmanlı camilerinde görülen önemli bir özelliktir. Caminin batı köşesinde yer alan küçük kubbelerle örtülü mekan pirinç parmaklıklarla çevrilerek buraya Mehmet Ali Paşa'nın mezarı yerleştirilmiş. Parmaklığın güneydoğu yüzünde üç beyitlik Osmanlıca kitabe mevcuttur. İçinde de büyük mermer sanduka vardır. Biraz da Kavalalı'nın hayatı ve Mısır'a nasıl dahil olduğuna bakalım. Osmanlı Devleti'nin Mısır yönetimi Napolyon Bonapart'ın bin yedi yüz doksan sekiz yılında yaptığı Mısır çıkartmasıyla zayıflamıştı. Mısır'ın geri alınmasının akabinde vezirliğin emriyle bin sekiz yüz beş yılında Kavalalı Mehmet Ali Paşa Mısır'a vali olarak atandı. Mısır'ı kırk beş yıl ailesiyle birlikte yöneten Kavalalı, vali olmasının ardından güçlenerek bu bölgede iç işlerinde serbest, dış işlerinde Osmanlı Devleti'ne bağlı bir hanedanlık kurdu. bin sekiz yüz bir yılında Makedonya'nın bir liman kentinde doğmuş, okuma yazma bilmeyen küçük bir tütün tüccarı Nil Vadisi'ne geldikten dört yıl sonra Mısır'ın başına geçecek. İkinci Ramses'in yaklaşık otuz yüz yıl sonra Mısır'ın son firavunu mutlak hakimi olacaktı. İmkansızı başarır ve ülkeyi karanlığın pençesinden kurtarır. Basra Körfezi'nden Libya çöllerine, Sudan'dan Akdeniz'e kadar uzanan bir imparatorluk kurar. Geniş ormanları olmayan bir ülkede bir donanma oluşturur. Okullar, hastaneler, silah fabrikaları, sanayi ve bir ordu. Orta Doğu'nun en güçlüsünü kurar. Buhar makineleri getirir. Mısır'a toplam uzunluğu yüz altmış kilometreyi aşan su kanalları kazandırır. Telgraf sistemini getirir. Çölün kıyısına yüz binlerce zeytin, on milyon erik ağacı diker. elli yıla yakın süren iktidarı sırasında Arabistan ve Suriye'yi ele geçirir, İstanbul kapılarına dayanır. Kitaba gelince parçalanmış ve büyük bir karmaşa içerisindeki Mısır ve çok kısa sürede ondan bir cennete dönüşme hikayesi. Yazarın kaleminden enteresan tespitleriyle okuyucuya sunuluyor. Bugün Mısır ile yeni bir döneme başlarken özellikle devlet ricalinin ve Mısır'da bir şeyler başarmayı umut edenlerin büyük bir titizlikle okuması gereken bir kitap. Tarihin derinliklerinde kalmış, engin tecrübelerin yalın bir şekilde anlatıldığı kitabında adında yer alan Firavun nitelemesinin olumsuz olarak okunmamasını hatırlatmak isterim. Kendisi Mısır'da doğmuş ve bölgeyi iyi tanımış olmasının etkisiyle yazar, Mısır'ın görkemli günlerini anlatmak için bu kelimeyi kullanıyor.
Uzun yıllar büyük karmaşaların yaşandığı Mısır'da yeni bir dönem başladı. Olup bitenlerin hepsinden herkesin ders çıkarttığını düşünmek ve yeni bir insani yaşam için geçmişinde büyük tecrübeleri olan bir ülkenin başkentinden bu konuyu anlatmanın da benim için bir bahtiyarlık olduğunu söylemek isterim. Küçük Kaynarca Anlaşması ile başlayan Osmanlı'nın duraklama ve sona doğru gidiş döneminin en kıymetli değerlendirmeleri Ahmet Cevdet Paşa'nın tarih kitabında yer alır. Ama olayların yaşandığı ve özellikle son yıkılışı hızlandıran Dünya Savaşı ve sonrasını yaşayan insanların tecrübeleri kitapta Doğu sorunu olarak niteleniyor ve ayrıntılar bir tarih editörü titizliğiyle kaleme alınmış. Duygusal değerlendirmenin dışında kimi aksaklıkları taşısa da son iki yüz yıldır olup bitenleri anlamak için iyi bir pencere. Denildiği gibi tarih bazen tehlikeli unutkanlıklar geçirir. Mısır'dan, Kahire'den, Kavalalı Mehmet Ali Paşa Camii'nden baki selamlar. Bugünlük de bu kadar. Yeniden aynı saatte buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın.